Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere araçlarımızda bulunan yağ soğutucu hakkında bilgi vermek istedim. Daha çok dizel araçlarımızda görülüp benzinli araçlarımızın bazılarında görülmektedir yağ soğutucu. Bunun görevi ise silindirlerde ve yataklarda oluşan yağdaki ısıyı, sürtünmeden oluşan yağdaki ısıyı soğutmaya yaramaktadır motor sıvısı ile. Yani motor sıvısı ile yağ ısı değişimi sağlamaktadır. Şu göstermiş olduğum alanda. Bunlar plaka plakadır. Bir plakadan su geçip, yani motor sıvısı geçip bir plakadan yağ geçmektedir. Ve bu alanda ısı transferi gerçekleşmektedir. Yüksek ısıda olan yağ motor soğutma sıvısı ile ısı transferini yağ soğutucusu sayesinde sağlamakta ve motorumuzun ömrünü uzatmaktadır. Eğer ki araçlarımızda yağ soğutucusu yoksa yağ belli bir oranda soğuyamaz. Sürtünmeden oluşan ısıya maruz kalır ve sürtünme direnci düşer. Sürtünme direnci düşen yağ ise yataklarda ve silindirlerde tutunamayacağı için, yağlama özelliğini kaybedeceği için uzun zamanlarda aşınmalara sebep verebilmekte. Kimi araçlarımızda su soğutmalı olurken böyle, kimi araçlarımızda ise hava soğutmalı yağ soğutucular vardır. Bazı araçlarımızda da dediğim gibi yağ soğutucu bulunmamakta. Çoğu yeni araçlarımızda bulunmakta. Daha çok eski araçlarımızda bulunmamaktadır yağ soğutucu. Eski araçlarımızda örnek verecek olursak Tofaş gibi araçlarımızda yağ soğutucu yoktur ve yağ dolum kapağını açtığınızda bir buharlanma, yani köpüklenme göreceksiniz. Bu köpüklenme yağın yüksek ısıda çalışmasından kaynaklı buharlanmayla oluşmakta. Yüksek ısıda çalışan yağ buharlanma yapıp silindirlere, yataklara uzun zamanlar sonrasında aşınmalara sebep verecektir. Bunu önlemek için ise gelişen teknolojiyle birlikte yağ soğutucu kullanılmakta araçlarımızda. Ve şunu da söyleyeyim, araçlarımızda eğer eski araçlarımızda yahut yeni araçlarımızda yağ dolum kapağında köpük görüyorsanız kullandığınız yağın parlama derecesi düşük olduğundan dolayı buharlaşmaya sebep vermekte ve bu yüzden de köpüklenmeler yağ kapağında gözükmektedir. O yüzden kullandığınız yağı değiştirmenizi tavsiye ederim. Farklı bir marka yağ koyup aracınızı tekrar gözlemleyin. Genelde yağ firmalarının ürettiği bidonların üstünde parlama dereceleri yazmakta. Eğer yazmıyorsa bile internette kendi sayfalarında göstermektedirler yağ parlama noktasını. Yağ parlama noktası ne kadar yüksek olursa, özellikle LPG'li araçlarda yüksek olursa o kadar iyi olur. Yağlama hep daha düzgün olur, eğer yağ parlama noktası yüksek ise. Ve bunun arızası, soğutucunun arızası ise genelde motor su yedek deposuna yağ karıştırmaktadır. Başka bir yerlerden de tabi silindir kapak contasından da karıştırabilir, farklı sebeplerden de karıştırabilir motor sıvısına yağı. Fakat genelde uzun zamanlar sonrasında soğutucuda oluşan aşınmalardan kaynaklı sızıntılar olup motor sıvısına yağ karıştırmakta. Bunun önüne geçebilmeniz için ise araçlarınızda saf su ve antifriz kullanmanızı öneririm. Ülkemizdeki çeşme suları sert olduğu için Su hattında kireçlenmeler yapmakta ve bu kireçlenmeler aşınmaya neden olmakta yahut tıkanmalara neden olmakta. Bunları önlemek için dediğim gibi saf su ve antifriz vazgeçilmeziniz olsun. Yaz aylarında da olsak, kış aylarında da olsak antifriz araçta daima bulunsun. Antifriz sadece donmayı geciktirmemekte, kaynama noktasını da yükseltmektedir. Saf su ise kireç yapmamaktadır ve bu aracınızın motor su kanallarını, devir daimini, su borularını daha verimli, daha uzun ömürlü kullanmanızı sağlamakta. Eğer aracınızda saf su ve antifriz bulunuyorsa ve siz bunu 2 yılda yahut 3 yılda bir değiştiriyorsanız saf su ve antifrizi, aracınızın su boruları, radyatörü, kaloriferi olsun, bunlar daha uzun senelerce kullanabileceğiniz parçalar olur. Yani araç için verimli bir hale dönüşür. Eğer çeşme suyu kullanır iseniz özellikle yeni araçlarımızda su kanalları daha ufak olduğu için kireçlenmeler tıkamakta ve aracınız hararet yapabilmekte. Motor suyu istenilen gibi dolaşmadığı için ve bunları düzenli periyotlarla değiştirebilirseniz yağ soğutucuları, aracın verimliliği artar. Şöyle ki şu sadece bir parça yağ soğutucu, komple değil. Bu ise komple yağ filtresi kütüğü ile birlikte. Avantaj hali nasıl oluyorsa sizin için aracınızın marka modeline göre değişmekte yağ soğutucuları. Aracınızın yani fiyatlandırmada eğer bu yağ soğutucu komplesiyle fazla bir farkı yok ise komple almanızı öneririm. Çünkü üstünde bazı su boruları bulunmakta olup şunun gibi bunlar da zamanla çürüyecek ve bunlar da ayrıyeten almanız gerekecek ve tekrardan sökülmesi için Şu borunun sökülmesi için bile şunun, yani bunun şu borunun sökülmesi için aynı işlem yapılmakta. Yani aynı işlik yapılmakta. Yani soğutucuyu değiştirirken yapılan işlik ile o boruyu değiştiren işlik ile aynı işlik yapılmakta. Demem o ki eğer başta siz bunu komple alır iseniz yan sanayi bile olsa bu aracınızda uzun seneler verimli şekilde çalışacaktır ki antifriz ve saf su kullandığınız takdirde. Yani maliyet oranı tamamıyla sizi ilgilendirmekte. Şu doblo araçlarımızda kullanılan Opel 1.3'lerde kullanılan soğutma parçası. Bu ise Opel'lerde kullanılan turbo 1.4 turbolarda kullanılan araçların komple yağ soğutucusu. Biz bunu değiştirseydik başka zaman şuradaki O-ring'den de, yani bunun şu borunun bağlandığı yerde bir O-ring var. Onu değiştirmeden taksaydık tekrardan belki 2 yıl gidecekti, belki 1 yıl, ama yeniden bir işlik yapılacaktı. Onun için biz bunun değişmesini daha uygun gördüğümüz için komple değiştirdik. Şunun ile şunun arasında, komplenin arasında fazla bir fark yoktu. Yan sanayide olsa biz bu ürünü alıp taktık, montajladık ve kullandık. Gayet memnunuz. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Eksiklerim olmuş olabilir. Hepinize teşekkür ederim. İyi günler.